Merhaba, ben Melis Uzyıldırım. 20 yaşındayım. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum ve İzmir doğumluyum. Celal Bayar Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Günlük hayatımda okula gidiyorum, tenis oynuyorum, arkadaşlarımla çok vakit geçiriyorum. Hayalim buraya gelmeden önce çok büyük bir sahnede yer almaktı. Herkesin beni izlediği, çok gösterişli bir organizasyonda yer almaktı. Şimdi bundan sonraki hayalim bundan daha gösterişli bir organizasyonda yer almak. Okuduğum bölümü kesinlikle bitirmek istiyorum ama 10 yıl sonra kendimi hayal olarak nerede görüyorsun dersen oyunculuk alanında görüyorum. Sahnede görüyorum diyeyim. Bu son günlerdeki yoğun çalışmadan dolayı ilk aklıma gelen yürüyüşüm oldu. Onu çok düzelttiğime inanıyorum. Ama onun dışında dansa ilgimi fark ettim. Çok severek yapıyorum burada. Dediğim gibi belki ileride nasıl hayatıma yön vereceğime karar vereceğim bu yarışma sonrasında. Normal hayatta formumu korumak için spor dışında, yani tenis oynamak dışında çok bir şey yaptığımı söyleyemem. Allah vergisi. Aileden gelen bir şey. Ama burada sorarsanız çok sağlıklı besleniyoruz. Öğünlerimizi hiç atlamıyoruz. Spor zaten dans çok yapıyoruz. O yüzden formumuzu böyle koruyoruz. Elidor Miss Turkey'in 31 Mayıs gecesindeki muhteşem finalinde Star ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.